Şimdi bu önemli gelişmeyi Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi, Odak Direktörü Doktor Ali Semin'le konuşacağız. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Alper Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi e, öncelikle şunu merak ediyorum. Köprüde o, bu sabotaj ihtimali olduğu söyleniyor. Bomba nasıl patlatıldı? Bununla ilgili daha fazla detay ortaya çıktı mı? Araç oraya nasıl geldi? Ve Ukrayna'dan bu konuyla ilgili bir açıklama yapıldı mı? Saldırı üstlenildi mi?
Evet, şimdi Alper Bey, aslında bugünkü yapılan saldırıya baktığımız için Amerika için e, iki binde hatırlarsınız on bir Eylül saldırısı neyse bugün e, yaşanan e, gelişmeler belki biraz farklı bir boyuta ele alınabilir ama Putin için bir on bir Eylül saldırısı kadar etkili ve e, ciddi bir sorun olduğunu görebiliyoruz. Çünkü burada öncelikli olarak şunu e, şunun altını çizmek lazım. Buradan bir kere e, şunu açık bir şekilde ortaya çıkarabiliriz. Birincisi Rusya'nın burada bir ciddi istihbarat zafiyeti olduğunu. İkincisi Rusya'ya karşı bunu Ukrayna ya da bir vekalet savaşı ki bu başından beri Ukrayna Savaşı'nın zaman içerisinde bir vekalet savaşına dönüşeceğini, hangi istihbarat servisi yaptığını tabii ki şimdiye kadar e, çok net bir şekilde ortaya çıkmadı. Ama bunu şimdilik Ukrayna yaptığını ve bundan sonraki süreçte de Kırım başta olmak üzere bütün topraklarını geri alacağı yönünde bir açıklama geldiğini görebiliyoruz. Ama gerçek anlamında değerlendirdiğimizde burası artık bundan sonraki süreçte dediğim gibi bu, bu köprüye biliyorsunuz aynı zamanda Rusya için anlamlı bir köprü. on dokuz, tabii on dokuz kilometrelik bir mesafede uzunlukta olan, dört milyar dolarlık bir masrafı olan Putin için ve Putin'in aslında şöyle söylemek gerekiyor.
Onu soracağım. Nasıl bir önemi var? Neden bu köprü özellikle hedef alındı?
Kırım'ı ilhak ve işgal ettikten sonraki süreçte yaptırdığı en uzun köprü olarak karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan baktığımızda e, Kırım'la Rusya'yı birbirine e, bağlayan bir köprü olarak karşımıza çıkıyor. Stratejik bir önemi var ama görüntüler de verildi. Benim bugün dikkatimi çeken bir görüntü daha var. Aslında çok ilginç. E, sizin de benim de çok yakından takip ettiğimiz için e, net bir şekilde görebiliyoruz böyle videoları, hissedebiliyoruz en azından. E, IŞİD, DAEŞ'in e, özellikle marşlarını çalarak yayınladıkları e, şeyler var. E, videolar var bunun için. Yani biz bugün Ukrayna'yı görüyoruz. Yarın e, DAEŞ, IŞİD buna, e, bunu üstlendiği zaman da e, aslında şaşırmamak gerekiyor. Yani netice itibariyle bundan sonraki sürece baktığımız zaman yeni denklemler başlıyor, yeni dengeler başlıyor. E, ben başından beri şunu hep savundum. E, Ukrayna Savaşı şu ana kadar Putin'in aslında e, kontrolünde bir savaş olduğu için Halen bu savaşın bitirilmesi ya da ateşkes, barış sağlanması için yanaşmadığı bir birçok e, toplantı oldu bugüne kadar dikkat ederseniz. Ama bundan sonraki süreçte Putin'in e, ciddi anlamda bir e, istihbarat zaafı oldu ki bu istihbarat zaafı da yirmi dört Şubat'tan sonraki süreçte Ukrayna Savaşı'nda da ortaya çıktı. Yani bu savaşın aslında kırk sekiz saatlik kadarı bir e, kolay lokma olmadığını, Putin için e, daha zor günlere e, ya da uzun süreceği şeklinde istihbarat sorunlarının olduğunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. İkincisi de benim e, dikkatini çeken e, bir konu daha var. Biliyorsunuz Ukrayna komutanını tekrar e, görevden aldı. Yeni bir komuta, e, komutan atadı bugün akşam. Ama bu e, şunu söylemek istiyorum. Bugüne kadar Rusya'nın askeri gücü olabilir. Ee, Ukrayna üzerinde çok ciddi etki yaratabilir ama hep istihbarat zaafının olduğunu, askeri anlamdaki zaafının olduğunu, şey anlamında söyleyeyim, istihbarati anlamda olduğunu bize bu saldırılar gösteriyor. Yani e, bu saldırıyla ilgili Ukrayna tarafından yayınlanan video, videolar var. E, hazırlıklı bir şekilde hazırlayıp bu kadar bomba dolu bir e, kamyonu, e, kamyonu ya da tırı e, bölgeye e, gönderip ve buradan rahatlıkla geçip daha sonra infilak etmesi e, çok e, bence e, Rusya için ciddi bir mesajdır. Yani şöyle söyleyeyim, Batı bugüne kadar e, Ukrayna Savaşı'nda hep e, ağırlaştırmış ekonomi üzerinden Putin'i vurmaya çalıştı. Bugün özellikle dikkatinizi şuna çekmek isterim. yirmi dört ve yirmi yedi tarihleri arasında, Eylül tarihleri arasında yapılan e, biliyorsunuz referandum vardı. Bu referandum sonrası yapılan bir saldırı. Bu ne demek? Aslında Putin'e çok net bir şekilde şu mesaj verildi. E, referandumla kendi topraklarına kattığın e, topraklar olabilir. Ukrayna'nın yüzde on beşi şu anda e, özellikle son yapılan referandumla kendi kontrolüne geçmiş olabilir. Ama bunun e, kalıcı olmayacağını, orta ve uzun vadede Rusya'dan tekrar geri alınacağı yönünde bir mesaj olduğunu, dediğim gibi bugünkü saldırı e, Putin için on bir Eylül e, vakası gibi, olayı gibi bir saldırı olduğunu değerlendirmek daha doğru olur.
Evet. Yani Putin tabii bu dört noktayı e, Zaporijya, Herson, Donetsk, Luhansk bir zafer edasıyla ilhak kararını onaylamıştı.
Evet.
Bu havayı bozma amaçlı da tabii gerçekleştiriliyor. Aslında durum hiç de Putin'in lehine gitmiyor.
Kesinlikle.
E, bunu gösterme amaçlı bir bu köprüye de saldırı.
Evet, e, bir de Alper Bey,
Zaten o noktalarda da sanırım bu ilhak edilen referandumun yapıldığı noktalarda da Ukrayna güçleri son dönemde daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı deniliyor. Bu doğru mu?
bazı, bazı bölgelere evet geri aldıkları yönünde açıklamalar yapıldı. Ama şunu söyleyeyim, otuz Eylül'ü hatırlayın, Cuma günü, geçtiğimiz Cuma günü Putin çıktı, dünyaya bir mesaj verdi.
Yani artık dünya eski bir dünya olmadığını, kendi topraklarının işgal altında ya da kurtardığı toprakların artık e, Rus halkının bir e, toprağı olduğunu, e, Batı'nın hiçbir şekilde artık e, Rusya'ya dokunamayacağı şeklinde açıklamalar yaptı.
Evet.
Ama netice itibariyle bugün e, bence e, Rusya kendi içinden vuruldu. Yani şimdi şöyle bir şey, ben bunu Anadolu Ajansı için böyle bir kim e, referandum sonrasında e, Rusya-Ukrayna savaşında kim kazandı, kim kaybetti diye bir e, yazı yazdım. Orada da şunu savundum. Şu, şu ana kadar aslında bu kısa vadede e, Putin, Rusya çok e, ciddi anlamda bu savaşı kazandığını gösteriyor. Ama orta ve uzun vadede bu savaşı kaybedeceği yönünde çok emareler var. Onlardan bir tanesi de en kötü ihtimal söyleyeyim, bugün yapılan bu şekildeki aç, e, saldırılar. Yani Putin'in e, bunun için harcadığı aforlar, kendi kontrol ettiği bölgelerdeki halkları tutmak için onlara bir e, düzen kurmaya çalışırken aslında düzensizliği de beraberinde getireceğini bu başlangıç olarak ben düşünüyorum.
Peki şimdi evet.
Her ne kadar kendisi bu savaşın bir başlangıcı olarak değerlendirdiyse bugünkü e, bugünkü saldırıları, ama bence e, Putin'in bugüne kadar kazanımlarının kaybetmesi için bir başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Peki Kerç Köprüsü'ne saldırı bundan sonra Ukrayna'nın hedefinin Kırım olduğunu mu gösteriyor?
Evet, e, Kırım olduğunu ve hatta e, kaybettiği bütün bölgeler olduğunu, bu bir motivasyon olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Yani şimdi şöyle, e, bakın, yani referandum Batı tarafından herhangi bir şekilde ses çıkarılmaması, sadece ekonomik olarak biliyorsunuz Avrupa Birliği sekizinci ekonomik yaptırım paketini açıkladı ve orada e, e, Rus petrolüne tavan fiyat ölçerek işte Rusya'ya yedi milyar dolarlık e, civarında bir zarar vereceği şeklinde bir açıklama yaptı. E, bu tabii ki motivasyon olarak e, Zelenski başta olmak üzere Ukraynalılar için ciddi anlamda motivasyon anlamında zarara uğrattığını da görebiliyoruz. Ama bugünkü saldırı halen umut olduğunu, Batı ya da şöyle söyleyeyim, şu anda e, bir vekalet savaşından e, ziyade bence artık Ukrayna'da bir istihbarat savaşları da başladı. O yüzden e, bundan sonraki süreç şunu söyleyeyim, e, Putin biliyorsunuz daha eski bir istihbaratçı, daha çok istihbarat servisleri üzerine odaklanacak kendi içerisinde.
Evet. Hı hı. Peki.
E, sadece sahadaki askeri operasyonel ya da stratejik bölgeler üzerinde bir e, Değişim yapmak istemez ama e, Ukrayna'da asıl mesele bundan sonraki süreçte baktığımız zaman bu patlamayla birlikte bir istihbarat, vekalet istihbaratı e, sürecinin de başladığının e, aslında bir mesajı olarak da değerlendirebiliriz.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik ama bir cümleyle Putin nükleer savaş başlatır mı? Son olarak bunu öğrenelim sizden.
Valla bunu hep so- soruyorlar bana. Açık söyleyeyim Alper Bey, Putin'in bence o anki e, psikolojisine bağlı. Çünkü e, bir çılgınlık yapması gerekiyor ki e, birçok hocamız, akademisyenler e, bu savaştan hiç kimsenin kazanamayacağını, hatta daha fazla bütün dünya savaşacak kadar bir gücümüz kalmayacağını e, söyleyebiliriz bundan sonraki süreçte.
Evet. Tabii. Çok çok teşekkür ediyoruz. Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ali Semin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.